Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden zıplayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü kulübümüz inanılmaz bir transfer furyasına hazırlanıyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü sıradan transfer haberleri değil, tarihe geçecek müthiş gelişmelerle karşınızdayım. Hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe yönetimi, İtalya Serie A'nın efsane kulübü Juventus'un süperstarı, 27 yaşındaki orta saha, Maestro Domenico Ricci için tam tamına 75 milyon euro bonservis teklifi yaptı. Geçen sezon 38 maçta 12 gol 16 asistle oynayan bu fenomen oyuncunun piyasa değeri ise 80 milyon euro civarında. Jose Mourinho bizzat bu transfere onay verdi ve Ricci'nin takıma katılması halinde 4-3-3 sisteminde altın çağını yaşayacağını söyledi. Ancak bu transferin önünde büyük bir engel var. Real Madrid de Ricci için devreye girdi ve 85 milyon euroluk süper teklifini iletti. Fenerbahçe yönetimi ise pazarlık masasında sıkı durarak, Real Madrid'in teklifini boşa çıkaracak tarihi bir anlaşmaya imza atmak istiyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Bir diğer bomba transfer ise İngiltere Premier Lig devlerinden Liverpool'un genç yıldızı 21 yaşındaki kanat oyuncusu Jamie O'Connor. Bonservis bedeli olarak 60 milyon euro talep edilen bu canavar, geçen sezon 30 maçta 10 gol 14 asist yaparak adeta şov yaptı. Mourinho, O'Connor için özel bir rapor hazırladı ve Fenerbahçe'nin hücum hattını devrim niteliğinde güçlendireceğini net şekilde belirtti. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, O'Connor için Liverpool ile yapılan görüşmeler çok olumlu seyrediyor ve transferin önümüzdeki hafta açıklanması bekleniyor. Ama tabii ki bu transferde Arsenal ve Chelsea gibi rakip kulüpler de devreye girmiş durumda. Adeta transfer piyasasında savaş çıktı. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe'nin eski efsanesi ve şu an Bundesliga'da top koşturan 33 yaşındaki forvet Caner Yılmaz için sürpriz bir geri dönüş planlanıyor. Geçen sezon 25 maçta 15 gol 7 asist yapan bu dev forvet için bonservis bedelinin 40 milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Mourinho, Caner Yılmaz, sadece deneyimiyle değil, aynı zamanda takım içinde liderlik vasfıyla da Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıyacak önemli bir isim olduğunu vurguladı. Yılmaz, transferi gerçekleşirse, bu adeta efsanevi bir dönüş olarak tarih sayfalarına geçecek. Şimdi gelelim savunmanın canavarına. Fenerbahçe, Fransa Lig 1'in yıldızı 25 yaşındaki stoper Lucas Fernandez için tam 55 milyon euro bonservis ödemeye hazır. Geçen sezon 34 maçta 5 gol ve 3 asistle oynayan Fernandez, hava toplarındaki üstünlüğü ve oyun kurmadaki başarısıyla rakiplerini perişan ediyor. Mourinho, Fernandez'in defans hattını adeta çelikten bir duvara çevireceğini söyledi.
Ayrıca PSG ve Bayern Münih gibi kulüpler de bu oyuncu için yarışırken, Fenerbahçe'nin cazip maaş teklifleriyle Lucas'ı kadrosuna katmaya çok yakın olduğu öğrenildi. Bir başka bomba ise 22 yaşındaki Meksikalı orta saha oyuncusu Diego Ramirez. Piyasa değeri 45 milyon euro olan Ramirez, geçen sezon 36 maçta 8 gol 10 asist kaydetti. Mourinho, "Diego, gelecek vadeden bir süperstar. Takıma kattığımızda, oyunumuza hız ve yaratıcılık katacak," dedi. Sevilla ve Atletico Madrid'de Ramirez için pazarlık yaparken, Fenerbahçe'nin rakiplerinden daha yüksek bir teklif sunması bekleniyor. Ayrıca, kulübümüz 28 yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusu Mateus Silva için 50 milyon euro bonservis bedeli üzerinde görüşmelerini sürdürüyor. Silva geçen sezon 32 maçta 14 gol, 12 asistle adeta hücum hattının yıldızı oldu. Mourinho, Silva'nın saha içindeki performansının yanı sıra takım ruhuna yaptığı katkıya da dikkat çekti. Rakip kulüpler Inter Milan ve Roma'nın da Silva için ciddi teklifler yapması, transferin ne kadar çekişmeli geçeceğini gösteriyor. Fenerbahçe yönetimi ise bu rekabeti kendi lehine çevirmeye kararlı. Ve son olarak, Jose Mourinho'nun özel talimatıyla gündeme gelen 24 yaşındaki kaleci Lukas Novak, 40 milyon euroluk bonservis bedeliyle takımın kalesini adeta kale yapacak. Novak, geçen sezon 38 maçta 17 kurtarışla takımını sırtladı ve maç başına yaptığı kritik müdahalelerle göz doldurdu. Mourinho, Novak, oyun okuma kabiliyeti ve hava hakimiyetinin Fenerbahçe savunmasını bambaşka bir seviyeye taşıyacağını belirtti. Transfer pazarlıkları hız kesmeden devam ediyor ve rakip kulüpler Manchester United ile Tottenham'da kaleciyi almak için devrede. Gördüğünüz gibi, Fenerbahçe geleceğe yatırım yapıyor ve bu transferlerle hem Türkiye'de hem de Avrupa'da ses getirecek müthiş bir kadro kuruyor. Bu efsanevi transfer bombardımanını özetlemek gerekirse, Juventus'un orta saha maestro Domenico Ricci, Liverpool'un genç kanat oyuncusu Jamie O'Connor, eski efsane Caner Yılmaz, IN geri dönüşü, Fransa'nın defans canavarı Lucas Fernandez, Meksikalı orta saha harikası Diego Ramirez, Brezilyalı hücum yıldızı Mateus Silva ve kaleci Lukas Novak ile Fenerbahçe adeta transferde devrim yapıyor. Tüm bu isimlerle hem rakiplerimizi geride bırakacak, hem de taraftarımızın yüreklerini hoplatacağız. Önümüzdeki videolarda transferlerin resmi açıklamalarını, oyuncuların takım içindeki rollerini ve performans analizlerini detaylı olarak sizlere sunacağım. Kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı tekrar hatırlatıyorum, beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Hangi transfer haberi sizi en çok heyecanlandırdı? Yorumlarda buluşalım, Fenerbahçe'nin efsanevi şampiyonluk yolculuğunda beraber yürüyelim.